Ee, sizlere yine Urum keçisini çekeceğiz söylediğim gibi. Ee, kendisinin bir iki yüze yakın sürüsü var. Yani Ekrem kimdir? Yani Ekrem ne iş yapar? Yani Ekrem ne tür bir keçiye bakar?
Ekrem hayvancılık abi. Urum keçisi besliyoruz.
Öyle mi?
E bir de doğum ayında yemliyoruz sadece biz bunu. Doğum ayında takviye yapıyoruz yani. Bakıyor, besliyor olan ama kışında şeye gelsinler diye, ağıla gelsinler diye yem veriyoruz yani abi.
Hı hı. Yem desteği yapıyorsun.
Evet.
Hı hı. Yani neden şey urumlu? Yani urumlu keçisi bakıyorsun.
Ağırgan.
Hı hı.
Yani bir tarlada mesela bahar ayında bir tarlada akşam yap abi koyun gibi. Yani gezmez.
İkizlik falan senin sürüde nasıl?
İkizlik abi yüzde seksen diye. Ne derler ona? Değnek de yok elimde de.
Ha?
Değ değneğe güven. Bu keçi değneğe, değneğe güveneceksin abi.
Ha. Yani bu urum keçisi yemsiz yani kışı çıkartabilir.
Çıkartır abi.
Yani oğlağını doyurur, emzirir.
Çıkartır. Öyle yani oğlağa bakmayacakmış, yapmayacakmış öyle bir şey yok.
Yani sen yeter ki gütmesini bil.
Herhalde son nesiliz biz. İsmail arkadaş, Murat mesela, Ahmet abi.
Senden sonra çoluk çocuk yapmaz mı bu işi?
Vallahi zannetmiyorum abi.
Bakın şu çalıya armaşanın biri keçi, biri oğlak. Şu oğlak. Ee, maşallah süt de emdiklerinden çok güzel olmuşlar. Ee, çok dayanıklı hayvan olduğunu söyledi. Yani sen sopana güven dedi Ekrem. Ee, yem istemez dedi. Ben yem istiyorum demez dedi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, ben Şeref Yıldırım. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Bursa Orhaneli'ndeyiz. Burada urum keçilerini çekmeye devam ediyoruz. Burada Ekrem kardeşimizin yani merasındayız, yaylasındayız. Kendisine bayağı bir yani zor ulaştık. Yollar çok kötüydü. Sizlere yine urum keçisini çekeceğiz söylediğim gibi. Kendisinin bir iki yüze yakın sürüsü var. Çok güzel hayvanları var. Umarım beğenirsiniz videomu. Kanalıma abone değilseniz mutlaka kanalıma abone olun. Videolarıma yorum yapın, beğenin. Şimdi sizlere bu güzelliği tanıtmaya, göstermeye başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şimdi Ekrem seni bir tanıyalım. Yani Ekrem kimdir? Yani Ekrem ne iş yapar? Yani Ekrem ne tür bir keçiye bakar?
Ekrem hayvancılık abi. Urum keçisi besliyoruz.
Öyle mi? Ee, kaç kaç keçin var?
Dağlardayız. Abi bir yüz elli iki yüz civarı hayvanımız var.
yüz elli iki yüz tane urum keçisi var. Orijinal urum.
Evet.
Hmm. E, nereden geliyor bu urum keçisi?
Evet.
E, yani sizin hani bu, bu şeyden dededen kalma mı yoksa sen bu sürüyü sonradan mı edindin?
Yok abi, bu sonradan döndürdük biz. Siyah keçiydi bizim.
Ha, şey kara keçiydi.
He, urum tekesi aldık. Öyle çevirdik biz bunu. E, o Akalan'da bir arkadaşımız var.
Hmm. Hı hı.
Yani orijinali ondandı. Ama şu anda bu döndü orijinale.
Yani orijinale döndü.
Döndü. Şu anda döndü yani. Bir on yıldan beri tam döndü yani.
Hmm. Nasıl burada yani bu keçi işi e, yani nasıl yapıyorsunuz? Yani yeme dayalı mı yoksa tamamen şey şey meraya dönük mü?
Abi buna şey olmayacak. Taş olmayacak.
Evet.
Yaylım güzel olacak. E bir de doğum ayında yemliyoruz sadece biz bunu. Doğum ayında takviye yapıyoruz yani. Bakıyor, besliyor olan ama o doğum ayında biraz yem veriyoruz.
Hı hı. Hı
Oğlan yani kışın şimdi şu anda oğla boya, bacaya koymuyorum ben yani böyle dağda duruyorum.
hı.
Kışın da şeye gelsinler diye, avla gelsinler diye yem veriyoruz yani abi.
Yem desteği yapıyorsun.
Evet.
Hı hı. E, neyle bakıyorsun? Yani arpa mı veriyorsun? Ne veriyorsun?
Besi yem veriyoruz yani çoğunlukla.
Yaş.
Arpa kurbanlıklara veriyoruz.
Hı.
Böyle bir şeyimiz var.
Kurbanlık derken yani erkek oğlanı kurbana mı bırakıyor?
Erkek oğlanı kurbana bakıyoruz abi bunu. Biz bazı arkadaşlar süte çalışıyor.
Hmm.
Biz yani et üzerine bunu.
Hmm. Sen sağım yok sende, değil mi?
Yok sağmıyorum. Kendi yiyeceğimiz kadar kışlık yiyeceğimizi sağıyoruz işte kalan şey yapanı.
Hmm. O zaman oğlak sürekli emiyor.
He, oğlak yemiyor. Oğlağı hiç ayırmıyoruz biz.
Maşallah oğlaklar da yani pırlanta gibi ha. Şöyle bakıyorum ceylan gibiler ha. Yani erkekler olsun, dişiler olsun.
Abi işte elimizden gelen bu.
Hmm.
Yani en iyisini yapmaya gayret ediyoruz. Abi anaç keçiden damızlık veriyoruz.
Anaçtan oğlak vermiyor mu?
Oğlağı kendimize bırakıyoruz. Keçiyi gençleştiriyoruz.
Hmm.
Oradan Anaçları yani oğlak mesela çepiş oluyor. Teke altına geldiği çağa geldi mi oradan kaç tane oğlak katıldı, çepiş girdi yani teke altına geldi.
Hı hı. Hı hı.
Oradan anaçlardan çıkarıyoruz.
Yani neden şey urumlu? Yani urumlu keçisi bakıyorsun? Yani aklına gelmedi mi? Kara keçiden döndüm dedin. Yani bir Honamlı olsun, yani ne bileyim, yani şey Halep olsun.
Abi ağır, ağırgan yani bir tarlada mesela bahar ayında bir tarlada akşam yapar bu koyun gibi.
Un... Hı hı.
Yani gezmez.
Yani böyle sert yayılmıyor mu?
Yok. Bu ağır yani.
Ha şimdi mesela öğlen saati şu anda yani her sürü böyle ağır yayılır da hani sabah ağıldan çıktığı zaman her hayvan yani yani böyle ok gibi gider.
Evet. Ağıl yok abi. Hep böyle.
Ok gibi gider.
Yok. Hep böyle bu.
Allah Allah.
Öyle bir şey yok yani. Burada arkadaşlar da çevrelerden tanırlar yani.
Hı hı.
Benim oğlum öyle hızlı yayılan bir hayvan değil yani.
Yani böyle yağmurda falan hani çok hızlı gider falan.
Yağmurda illaki.
Ha, yağmurda ıslak olunca hı hı, yani.
İllaki tabii yağmur yağar yağar bir açılır.
Hmm.
O zaman biraz şöyle şey yapar yani, ıslaktan takılmaz hayvan, ıslakta gezer yani.
Hmm. Şey nasıl? Yani dayanıklı mı? Yani oğlağı yani doğduğu zaman yani oğlak dayanıklı mı? Mesela Halep keçisinin oğlağı çok şeydir, naziktir. Yani bir oğlağı böyle bir ay yani anasını buldurursun işte hele hele şeyse ikizse daha böyle bir yoğun bir ilgi ister. Bunlar da nasıl?
Abi bu bir, bir hafta sürmez herhalde. Bir hafta böyle şey yaparız, buldururuz yani.
Hı hı.
Doğduğu gün mesela oğla oğlun orasına koruruz biz. Keçi gelir orada bir hafta orada emzir. Ondan sonra zaten anasını bulur yani.
On, ha, yani böyle şey hayır, uyanık öyle mi?
Öyle şapşal değil yani. Ha, uyanık hayvan. Yani hele bir ay böyle ele değmeyecek tutamazsın zaten, davara gider yani. Kendi kendine gider.
Hı. E, şeyde mi oğlağı yani ağılda mı alıyorsun yoksa merada mı alıyorsun, dışarıda mı alıyorsun?
Kışlamız var. Çiftlikte bu aşağıda bizim.
Hı hı.
Benim yaz merası burası.
Evet. Ha.
Oraya iniyoruz. Kışın doğum ayında iniyorum. Orada oğlağı alıyorum işte. Ondan sonra yaylaya çıkıyorum.
İkizlik falan senin sürüde nasıl?
İkizlik abi yüzde seksen diyeyim.
Çok iyi. Çok iyi.
Yüzde seksen yani bu zaten böyle yani ikizlik üzerine zaten yani bir de arazi ağır hayvan olduğundan hele bir de düz tarlalarda böyle ormanlarda bizim ormanlarımız zaten bayır bacak değil. Yani ona mı şey buluyorum ben?
Kaç oğlak aldın bu sene? Kaç keçiden kaç oğlak aldın?
Abi ben şey yapıyorum. Yüzde seksen ikiz yapıyor ama yüzde ellisini dağıtıyorum yani, emzirmiyorum.
Yani daha şeyken, körpeyken veriyorsun.
He, doğduğu günden iki gün durdu mu veriyorum yani, ikiz tam şey olmuyor diye.
Ha, ikizlerin birini veriyorsun.
Veriyorum, ikizden bir tanesini veriyorum, bir tanesini koyuyorum kendine.
Ha. Şey satıyor mu yoksa böyle hediye mi veriyorsun?
Veriyorum ya, hediye veriyorum.
Ha.
Bazen satıyorum.
Nasıl yani urum keçisine yani rağbet var mı? Yani sizden böyle damızlık falan hani yoğun isteyenler
Çok verdik abi. Yani Türkiye geneline çok hayvan verdik. Yani, damızlık verdik.
fiyatlar ne kadar? Yani nasıldı? Yani kaça veriyor? Mesela üç günlük oğlağı kaça, kaça verdin yani parayla?
Üç günlük oğlak Kaça verecek? O iki üç bin lira.
Hmm.
Abi yüz keçiden herhalde yüz seksen yüz seksen beş civarı olan alıyoruz yani ama dağıtıyorum ben yani böyle iki tarafa veriyorum.
Hmm. Kaç teke salıyorsun?
on beş teke var abi. yüz keçiye on beş teke salıyor.
on beş teke. Hmm. Öyle hani e, şeyde tek
Aslında beş teke, altı teke yeterli ama
he, elinde fazla bulunduruyorsun.
bulunduruyorum. Şimdi arkadaş geliyor oradan bana bir teke lazım diyor.
He, damızlık isteyenler de oluyor.
Evet, damızlık mecburen yok diyemiyoruz.
Hmm.
Ondan dolayı.
Maşallah keçiler yani hani bu keçiye has mı? Yani çok yani böyle vücutlu keçiler, şeyli cüsseli.
Abi bu cinsine şey yani.
Hmm. Nereden bu Urum keçisi? O konuda bir şeyin var mı? Bilgin var mı? Yani
Vallahi abi ben o konuda o kadar bir şeyim yok ya.
yani şey deniyor, Osmanlı keçisi deniyor. Yani şey deniyor da hani Urum keçisi deniyor da.
Ha eski eski ırk yani.
Yani Osmanlı'dan mı gelme bu?
Bu evet o oralardan kalma diyorlar ama pek net de bilmiyorum yani.
Hmm. Yani şey var, kalabalık sürü var mı sizin burada, siz, yani sizden başka? Yani sende var, İsmail'de var, ondan sonra şeyde Murat'ta var galiba.
Ha, Murat var. Zaten Murat'tan da aldı yani bu ırk. Murat'ın babasından, dedesinden kalma yani bu ırk.
Hmm. Onların da yani atadan gelme mi yoksa?
Ha, onların atadan gelme.
Maşallah bak bu şey kaçlık bu teke? Kaçlı?
Bu ikili abi. Üçe gidecek bu.
Şu?
Bu ikiye gidecek. Bir buçuk ikiye gidiyor.
Hmm. Şu aşağıdakiler yani en yaşlı teken kaç yaşında?
Yaş tekem yok abi. Hepsi aynı. Yaş tekeleri çıkardım.
Hep. Ha, şey ikili mi en fazla?
İkili. Üçe gidecek yani. En, en fazlası üçlü.
Sende var mı şey doğum ikinciye falan?
Yok abi İsmail'de oldu da benimki Mart ayında doğum yaptı.
Ha.
Yani bu Ocak ayında, Ocak Şubat'ta doğum yaparsa oluyor yani.
Sen mi istemedin yoksa yani tekeye tuttun ayırdın mı?
Tekrar hayır, bu Mart ayında doğum yaparsa keçi teke almıyor kendiliğinden.
Ha, yani, yani
Erken Ocak Şubat ayında alırsa o zaman da yemi fazla veriyor.
ha, o zaman ha, yemlersen.
Bu sefer e, mecburen kışın ortasında doğum yaptığı için yem veriyor. Bu sefer de keçi kızıyor.
Hmm.
Teke alıyor yani.
Ama senin keçi yani ikinciye doğum yapmadan daha şey böyle bedenli.
Vallahi abi
Hani daha böyle cüsseli hayvan maşallah.
bu şeye girmiyor yani. Ağula bacaya girmediğinden
Hmm. Nasıl sizde yani otlatma sistemi nasıl?
böyle işte abi bildiğin gibi geldiğinde sonra
Yok hani ne zaman çıkıyorsun e, şeyde köyden?
sabah altıdan beri yayılıyor.
Yok yok hani köyden yani Mayıs'ta mı çıkıyorsun, Nisan'da mı çıkıyorsun? Ne zaman? Aralık'ta ne zaman çıkıyorsun?
Mayıs'ın başına çıkarız abi.
Ne zamana kadar?
Ne zamana kadar? Ta doğum ayına kadar duralım.
Yani Ocak, Şubat.
Evet. Yani Mart'ta doğuracaksa Şubat'a kadar durarım yani.
Yani
Şubat'ta doğuracaksa Ocağa kadar durarım.
hmm. E, e, yani o esnada hani akşamları falan yani hani dağda ağıl var mı? Oralara mı kapatıyorsun?
Yok abi sadece benim bir konteynerim var şurada karşıda.
Sen konteynerde, hayvan dışarıda.
Ben konteynerde kalıyorum, o hayvan açıkta kalıyor.
E, üşümüyor mu keçi?
Yok abi keçi açıkta oldu mu üşümez. Ağulda asıl keçi üstü açık böyle ağul dışı ağul deriz biz.
Hı hı.
Öyle yerde olursa üşür.
E, cereyan.
Yani açıkta keçi üşüdüğü zaman ne yapar? Kalkar bir dal kopar oradan, karnını doyurur.
Allah Allah.
Isınır yani.
Yani o sistem de güzel ya.
Evet o yani biz böyle gördük böyle ye, vermezsen de olur yani.
O zaman yem de istemiyor bu keçi. Yani vermezsen de yani yani ben istemiyorum. Yani ben yem istiyorum demiyor.
Ne derler ona? Değnek de yok elimde de.
Ha?
Değ, değneğe güven. Bu keçi değneğe, değneğe güveneceksin abi.
Ha. Yani bu urum keçisi yemsiz yani kışı çıkartabilir.
Çıkartır abi.
Yani oğlağını doyurur, emzirir.
Çıkartır. Öyle yani oğlağa bakmayacakmış, yapmayacakmış öyle bir şey yok.
Yani sen yeter ki gütmesini bil. Yani sen yeter ki gütmesini bil dediğin gibi.
Bu yani uysal hayvan yani. Öyle hızlı gidecek, bilmem ne yapacak yani, deli yayılacak, bölünecek mesela.
Hmm. Peki oğlak zayiatı oluyor mu yani şey, o durumda?
Abi Mart Mart'ın sonunda mesela Nisan'ın başlarında doğum yapan hayvanlar bu bahara ince, ince bahar deriz biz.
Hı hı.
O çimen yeni gelirken o oğlağa şey yapıyor.
Evet, ilk gelişirken.
Etki yapıyor. O anda da şey yapıyoruz biz. Garma aşı diyoruz.
Hmm, bağırsak aşısı.
Ha, bağırsak aşısını uyguluyoruz. Ondan sonra rayına giriyor yani.
Yani zayiatın oldu mu bu sene? Yani oğlak zayiatı.
Fazla olmadı abi. üç dört bir şey oldu. Onlar da zaten doğuştan böyle
Hmm. Ya zaten yani, e, yani zaten yüzde beşe kadar yani zayiat değildir o.
doğum hatası. Evet. İşte o, o civarlarda bizimkiler de işte.
Yüzde beşten sonrası zayiattır. Evet.
Onlar, onlar yani zayiat saymıyorum yani onlar.
Evet, evet.
İlla ki dağda dolaşıyor. Zayiatın olma ihtimali yüksek. Ama tabii malını takip edeceksin, bakacaksın.
Çoban falan yok değil mi?
Mesela şu keçi hasta. Sen buna bugün bakma da yarından sonra baktığın zaman e, bu keçi zaten gider abi.
Hastalık ilerler. Tabii tabii.
Anlar yani çoban adam şöyle yürüyüşünden anlar mı?
Anında müdahale etmen gerekiyor hastasına, şeyine.
E, etmen gerek. Yani bir ağrı kesici, bir tedavi ilaç kullanman gerek.
Çoban yok değil mi? Hep kendin mi gidiyorsun?
Yok kendimiz abi. Kendim alıyoruz.
Yani çoban çalıştırmıyorsunuz.
Abi zaten biz anca geçiniyoruz ya.
Yani bir de çoban verirsen
Bir de çoban tuttuğun zaman zaten ne olacak o?
zaten çobanlar sıkıntılı günümüzde biraz.
Evet.
Yani Afgan çalıştırıyorsun. Onlar da duruyor, durmuyor.
Abi adam akşama da kahvede oturacak. Gelip senin hayvanın bakmaz ya. Bizim şu anda devir o.
Hmm.
Adama git beş bin lira da para versen gelip bakmaz yani. Herhalde son nesiliz biz. İsmail arkadaş, Murat mesela, Ahmet abi.
Senden sonra çoluk çocuk yapmaz mı bu işi?
Vallahi zannetmiyorum abi.
Sende kaç çocuk var?
Üç tane abi.
Üç tane. E, hiç yok mu merak?
Şuna. Ellerinden öper. Ya bir tanesinde var da yapamazlar abi ya bizim gibi. Bilmiyorum biz içimizden gelerek sevdiğimizden he, parasında bunda değilim yani ben bunu.
Sen sevdiğinden yapıyorsun değil mi bu işi?
Sevdiğimizden yani.
Bizim e, kara keçi gibi e, çok güzel e, meşeye armaşıyor e, urum keçileri. E, çok güzel bir hayvanlar. Çok güzel hayvanlar. Çok güzel hayvanlar. Yani urum keçiler benim çok hoşuma gittiler. Bakın şu çalıya armaşanın biri keçi, biri oğlak. Şu oğlak. E, maşallah süt de emdiklerinden çok güzel olmuşlar.
Ee, tekrardan keçi işi yapsam, şu anda koyun işi yapıyorum. Koyuna döndük zoraki. Ee, süt işiyle uğraşmasam, sütçülük yapmasam, peynir işi yapmasam, e, yani urum keçisi yapardım. E, çok dayanıklı hayvan olduğunu söyledi. Yani sen sopana güven dedi Ekrem. E, yem istemez dedi. Ben yem istiyorum demez dedi. Yani sopanla merana güven dedi. Maşallah çok güzel hayvanlar. Yani damızlık almak isteyenler, çok güzel erkek oğlakları var, tekelik. Çok güzel dişi oğlakları var, pırlanta gibi. Her biri birbirinden güzeller.